Şimdi hız zaman grafiği var karşımızda ve hız zaman grafiğinde e, ilk önce t anına kadar sıfır ile t arasında x kadar yol aldığını söylüyor. E sonra tamamında diyor, tamamında kaç x kadar yol alacağını soruyor. E hız zaman grafiğindeki bilgi şöyleydi galiba. Hıza karşı zaman grafiği şu şekilde düşünülürse hız zaman grafiğinin işte altında kalan alan çizgi ile zaman çizgisi arasında kalmış olan alan bize yer değiştirmeyi veriyor. E, o zaman biz şuradaki dikdörtgenin alanının yer değiştirme olduğunu biliyorsak, e, x kadar yol aldığına göre, yer değiştirdiğine göre burası x kadar olacaktır. Şuradan nokta nokta gelirsem devamında t ile iki t arasında önce burada x burada. O zaman burası x bölü iki olacağına göre x bölü iki burada. Yani t ile iki t arasında bir buçuk x kadar yol alacaktır. Bize başlangıçtan itibaren referans noktasına göre kaç x kadar yol aldığını sorduğu için e, görüyorsunuz x burada aldı artı burada da bir buçuk x kadar aldı. Toplam iki buçuk x kadar yol almış olacaktır. İyi günler dilerim.